Jack Hammond benzin ve sigara almak üzere benzin istasyonuna gelir. İki polis dükkana girdiğinde kasadadır. Polisleri görünce gerilir ama belli etmemeye çalışır ve kasiyere daha hızlı olmasını söyler. Ama kasiyer bozuk para bulmakta zorlanır. Kasiyer bir yığın bozuk parayı açmaya çalışır ancak yanlışlıkla paraları döker ve polisin dikkatini çeker. Radyoda gümüş rengi bir Volkswagen'in çalındığını duyduktan sonra polisler sokakta aynı marka ve aynı renkte bir arabayı fark eder. Jack'e arabanın onun olup olmadığını sorarlar. Yaya olduğunu söyler. Bir süre sonra Jack elindeki çikolatayı silahmış gibi kullanarak bir müşteriyi rehin alır. Kasiyere polislerin silahlarını alıp onun cebine koymasını söyler. Cebinden gerçek silahını çıkaran Jack, polisler kendisini salmazsa kızı öldürmekle tehdit eder. Rehineyi alır ve kızın kırmızı B M W'siyle yola çıkar. Devriye arabalarından birinde Newport polis memurlarının hayatıyla ilgili bir belgesel çekiliyordur. Belgeseldeki polisler bu şehirde de suçluların olduğunu ama mega şehirlerdeki kadar çok olmadığını söyler. Radyoda çalıntı araba ve adam kaçırma tekrar duyurulur. Polisler muhabir ve kameramanla birlikte Jack'in peşine düşer. Jack'in rehinesi Natalie kendini bırakmasını, arabayı götürebileceğini söyler ama Jack bunu yapamaz çünkü Natalie onun sigortasıdır. Ona zarar vermek istemediğini ve her ikisi de güvende olur olmaz gitmesine izin vereceğini garanti eder. Jack sigara içmek istediğinde Natalie çakmak çıkarıp ona saldırır. Boynunu yakarak adamın kontrolünü bir süre kaybetmesine ve karşı şeride geçmesine neden olur. Sonunda kızı geri adım atmaya zorlar. Ancak çakmak Jack'in bacakları arasındaki koltuğa düşer ve arabanın içi dumanla dolar. Bu aksaklık sayesinde polis onlara biraz daha yaklaşmayı başarır ve Jack yoldan çıkmak zorunda kalır. Yoldan çekilmeleri için yayalara bağırır ve kimseye zarar vermemeye çalışır. Araba tekrar yola döndüğünde Natalie kusmak üzere olduğunu fark eder ve başını pencereden dışarı çıkarır. Polis onlara bir sinyal vermeye çalıştığını düşünür. Ancak kızın kahvaltıda yediği her şey devriye arabasının ön camına uçtuğunda ne olduğunu hemen anlarlar. Jack alelade birini değil, sanayi patronu Dalton Voss'un kızını kaçırdığını öğrenir. Newport'taki kovalamacadan kaçamayacağını fark eder. İnsanların fidye talep etmek için milyarderin kızını kasıtlı olarak kaçırdığını düşüneceği kesindir. Meksika sınırına giden eyaletler arası karayoluna girer ve Natalie'ye onunla gelmek zorunda olduğunu bildirir. Bu arada kızının kaçırıldığını öğrenen Dalton Voss karakola gelir ve polisin Natalie'yi kurtarmak için mümkün olan her şeyi yapıp yapmadığını öğrenmeye çalışır. Çalışanlar nihayet suçlunun kimliğini belirlemeyi başarır. Jack bir gün önce silahlı banka soygunu nedeniyle yirmi beş yıl hapis cezasına çarptırılmış ancak cezaevine götürülürken firar etmiştir. Polis mevcut tüm devriyeleri ve bir helikopteri devreye sokar. Kaçak suçlu ve iş adamının kızının kaçırılmasıyla ilgili haberler tüm federal kanallarda verilir. Kovalamaca sırasında sivil arabalar kaza yapar ve devrilen anatomi tiyatrosu kamyonundan yapay ama gerçekçi ve korkutucu cesetler yola düşer. Jack bir kez daha Natalie'yi sakinleştirmeye çalışırken ona şiddetten nefret ettiğini ve suçsuz olduğunu söyler. Banka soygunu sırasında kasabanın diğer tarafında çocuk partisinde palyaçoluk yaptığını, gerçek soyguncu da palyaço kılığına girdiği için komşularından birinin polise ihbarda bulunduğunu söyler. Polis davayı en kısa sürede kapatmak için kendisini tutuklamıştır. Dalton Voss iyi olup olmadığını öğrenmek için Natalie ile bağlantı kurar. Adam Jack'e elli bin dolarlık fidye teklif ediyor ancak reddedilir.
Dalton, Natalie'nin üvey annesiyle birlikte kızına son zamanlarda kendisini hayal kırıklığına uğrattığını söylemek için zaman bulur. Ancak Jack bu konuşmadan sıkılır. Konuşmalarına müdahale eder ve rehinesini savunur. Natalie bu jeste şok olur. Çünkü daha önce hiç kimse babasıyla böyle konuşmamıştır. Hatta hiç kimse onu böyle savunmamıştır. Jack'in avukatı müvekkiliyle ilgili haberleri duyduktan sonra polise başvurur ve Natalie'nin güvende olduğunu garanti eder. Çünkü Jack'in asla ona zarar vermeyeceğine emindir. Sonra bizzat Jack'i arar. Arabayı durdurup teslim olmasını ister ama adam elbette reddeder. Çünkü haksız yere hüküm giymiştir. Şimdi bir de üstüne hırsızlık, iki araba hırsızlığı, polislere ateş açma ve kasten adam kaçırma suçları da eklenecek ve yirmi beş yıl hapsi ömür boyu hapse çevrilecektir. Jack'in telefonu tekrar çalar. Arayan kişi kendisini bir haber muhabiri olarak tanıtır ve onunla canlı röportaj yapmayı teklif eder. Jack çok şaşırır ve kabul eder. Bu arada kovalamayı gören iki adam kahraman olmaya ve suçluyu kendi başlarına yakalamaya karar verir. Ancak planları başarısız olur. Büyük bir araba kazası düzenlerler ve kendi arabalarını patlatırlar. Ancak kendileri hayatta kalırlar. Natalie, Jack'in benzin istasyonunda ona dayadığı silahın sadece bir çikolata olduğunu öğrenir ve şiddete başvurmayacağına dair dediklerine inanmaya başlar. Birbirlerine karşı bir şeyler hissetmeye başlarlar. Natalie ona çikolata yedirir ve boynundaki yarayla ilgilenir. Jack onu dükkanda gördüğünde başka koşullar altında olsalar çıkma teklif etmeyi düşündüğünü itiraf eder. Kız ona özel hayatıyla ilgili sorular sormaya başlar ve son iki yılını hüküm beklerken tamamen özgür geçirdiğini öğrenir. Sonra onu öper ve yolun ortasında sevişmeyi teklif eder. Arabadaki polisler arabanın aniden neden yalpalamaya başladığını anlayamaz. Bir süre sonra Natalie onunla birlikte Meksika'ya gitmek istediğini bildirir. Çünkü kendisini burada tutan hiçbir şey yoktur. Babasından büyük bir fidye talep etmeyi teklif eder. Böylece başlarda idare edecekleri biraz paraları olacaktır. Jack bu teklifi düşünürken aniden otoyolun tamamen boş olduğunu fark eder. Meksika sınırına ulaştıklarında yolun tamamen kapalı olduğunu fark ederler. Önlerinde birkaç polis arabası ve buldozer vardır. Natalie tekrar paniğe kapılır ve Jack'ten bir şeyler yapmasını ister. Jack geri dönmeye başlar. Ancak sonra vicdanının sesini dinler. Natalie'yi yanında götürürse kızın hayatını mahvedecektir çünkü sürekli polisten saklanmak zorunda kalacaklardır. Her tarafları polis, muhabirler ve hatta iki helikopterle çevrilidir. Jack kıza benzin istasyonundaki polisten çaldığı silahı verir. Arabadan çıkmasını ve kendini daha fazla tehlikeye atmamasını ister. Natalie isteksizce dileğini yere getirir. Adam son dakikalarını müzikle ve sigarayla özgürce geçirmeye karar verir. Sonra dışarı çıkar ve arkasından bir silah çıkarıyormuş gibi yapar. Polis hemen ateş açar ve Jack trajik bir şekilde ölür. Fakat az sonra bunun sadece Jack'in hayali olduğunu anlarız. Gerçekte sigarasını yakabileceği hiçbir şey yoktur. Elleri yukarıda arabadan iner ve tutuklanır. Natalie polisin sevgilisini hapse atmasına izin veremez ve harekete geçmeye karar verir. Çantasından silahı çıkarıp bir muhabiri rehin alır ve Jack'in gitmesine izin vermezlerse onu öldürmekle tehdit eder. Niyetinin ciddiyetini kanıtlamak için tek mermiyle bir polis helikopterini havaya uçurur ve polislerin adamı serbest bırakmasını bekledikten sonra herkese yerlerinde kalmalarını söyler. Jack ve pilotla birlikte film ekibinin helikopterine binerler ve uçup giderler. Birkaç gün sonra Jack ve Natalie'yi huzur içinde Meksika'da bir plajda kokteyllerini yudumlarken görürüz.